Merhaba arkadaşlar. İki farklı hapishanemiz var bugün.
Ve açtım.
<laughs>
<laughs>
Neydi burası?
İmdat! Bu hapishanede ben varım.
Aa, ne yapacağız?
Deniz Alp.
Parayı açaydık biz.
Paralarımız 50 TL. 50 TL'mizi geri almalıyız. Çünkü aslında o para bizimdi. Başka bir hırsız bizden çalmıştı. Biz de ondan geri aldık. Sonradan bizi hırsız zannettiler. O da kaçtı hemen. Değil mi Deniz Alp? Hadi Deniz Alp, şimdi şunu şu tarafa doğru ittir. Hadi bunu bu tarafa.
Vaa!
Şu tarafa ittireceksin.
Sen polissin, tamam mı bize?
Vaa, düştü.
Hırsız sana. Şimdi uyu, tamam mı?
Oo, ben burada uyuyacak mıyım?
Evet.
Oo, ben burada uyuyorum.
Durun arkadaşlar, ben kardeşime minik bir yardım için buradayım.
Hmm.
Minik bir yardım yapalım. Sonra geri geçeceğim. Anne dur. Tamam oldu.
Hmm.
Hadi Deniz Alp.
Hayır, uyuyorsun. Ama bir de bir ses duyuyorsun ve bir de yakalamaya çalışıyorsun.
Hmm.
Hayır Deniz Alp, öyle bir şey yok.
Tamam. Hayır, uyuyorsun.
Deniz Alp, şimdi o şeyin içinde bir şeyler var, tamam mı?
Tamam.
Çamaşırhane hapishanesi burası. <laughs> Çamaşırhane hapishanesine hoş geldiniz. <laughs>
Deniz Alp hadi hızlı ol.
Hapishane mi?
Deniz Alp, şu şeyin içinde bir şeyler var. İçindeki şeyleri almam lazım. İçindeki bir şey var.
Ah!
Orayı yıkamazsın. Satranç masasından biz bazı eşyaları...
Aha, bir şeyi devirdiler.
O ara bir şey, bir şey yok onda. O süs diye, süs.
Süsmüş. Damacanadan süs yapmışlar. <laughs>
Deniz Alp, gelemezsin buraya.
Ama o santaya bana yazdım.
Deniz Alp, sana lazım mı? Ondan bir şey yapamıyoruz Deniz Alp. Tamam mı? Deniz Alp, şimdi o şu önündeki şey var ya, bir şey var. İşte onun içinde bir şeyler var.
Bu mu?
Onları alman lazım.
Hmm.
Sadece mor olanı al. Mor. Mor üçgen. Mor üçgeni alman lazım. Tamam mı?
Tamam, aldım.
Göster bana.
Mandal değil o. Mor.
Göster.
Üçgen. O mandal.
Üçgen.
Göster bakalım. Hangisi?
İçinde bir üçgen var. Mor bir üçgen.
O değilmiş.
Pırıltılı mor üçgen.
Pırıltılı mı mandal değilmiş. Pırıltılı mor üçgenmiş. Buldun mu? Göster bakalım.
Evet.
Bana göster.
O şimdi.
Bana göster.
Dur, oyun duydu, benim kafam geldi.
Buraya göster. <laughs> Oyun durdu çünkü. <laughs> Deniz Alp'in çok önemli bir işi var. Evet, siz devam edin.
Ama onun da...
Uyu.
Gel hadi.
Koydun mu? Hı hı. Şimdi şuralar açıldı. Hadi aç.
Nereye koydu? Bunu buraya koydu.
Aç kilidi açıldı. Hadi hızlı ol.
Kilit açılmış.
Şuraya git.
Abisini kurtaracak.
Abi hayır. O kendi hapishanesinden çıktı. Şu anda hala hapishanede sayılıyor.
İlk önce kendi... Kaçıyor.
Hayır Deniz Alp, kaçamazsın.
Hı.
Oradan bana bir şey vermen lazım.
Oradan abisi de bir şey uzatıp hapishaneden kaçacak.
Şimdi Deniz Alp çık oradan, çık çık çık. Şu tarafa git, şu tarafa git.
Oradan gitmesi için buradan nasıl kaçacak?
Yaprakları çıkardım.
Evet, oraya bastı. Oradan ilerleyecek.
Şimdi şu tarafa git, şu tarafa. Hayır Deniz Alp, ona basmayacaksın. Deniz Alp geri git. Yanlış hamle, yanlış hamle.
Yanlış hamle yaptı. Geri gitti. Vaa, geri gitti.
Şuradan oraya atla.
Dur bakalım. Wow. Nereye atlayacak?
Şuraya.
Atla.
Çekil.
Buraya atlaması lazım.
Ben çok güzel yaptım.
Evet, çok güzel atlar. Oradan oraya atladı.
Deniz Alp şimdi şunu şurada.
Evet.
Şunu tam tersine çevir, tamam mı? Orada bir yapboz var. Onu çevir.
Yapbozu çevirmesi lazım.
Hayır, tam tersi. Ah.
Olmadı, bir daha.
Diğer kapıya. Diğer kapıyı kilitle.
Diğer tarafa doğru. Evet, bir tane daha.
Hayır, diğer kapıyı kilitlemen lazım.
Aa!
Deniz Alp.
Açıldı. Kapı açıldı.
Hayır. Diğer kapıyı kilitlemesi lazım.
Hangi kapıyı kilitleyecek?
Bak şurada Deniz Alp şu var ya. Şunu şurayı kapatacak şekilde yapman lazım, tamam mı?
Yardım et ona. Hadi.
Bir dakika Deniz Alp, bak şunu şuraya koyacaksın.
Neyi?
Bunu çıkartıp buraya koyacaksın.
Evet, onu çıkartıp öbür tarafa koyman lazımmış Deniz Alp.
Hadi koy, hadi.
Evet. Evet. Kapı açıldı mı?
Hayır, kapı hala açılmadı ama neredeyse açıldı.
Kapı açılmadı ama neredeyse açılacak.
Heh, şimdi şuradan çıkmam lazım sadece. Bir yastık lazım.
Evet, sana geliyorum.
Çıkıyorum şimdi. Hayır, gelme.
Buradan geliyor.
Geliyorum.
Çamaşırhane hapishanesi.
Deniz Alp gelemezsin. Her şey aynı oldu. Aynı. Gelemezsin Deniz Alp. Deniz Alp, hayır, orada kurtul.
Kurtuldu.
Orada sıkıştı.
Sıkıştı, atla tekrar.
Şimdi orada kardeşim kaldı ben. Burası da kilitli artık. Tekrar kilitli. Kardeşimin burayı açması lazım. Deniz Alp burayı aç.
Hadi orayı açman lazımmış. Çabuk.
Hızlı ol.
Hızlı olman lazım.
Ben de şuraya bir kapı açayım. Merdiven yapayım.
Nereden geçecek? Oradan geçmen gerekir herhalde. Nereden geçeceksin?
Geçemez. Geçmeyecek tabii. Şimdi Deniz Alp şuradaki mandallardan birini al.
Nereden geçeceksin?
Mandallar burada.
Hayır, oradaki mandallar değil.
Mandallar.
Şurada bir tane mandal var.
Hayır, şurada mandal varmış. Nerede mandal var?
Deniz abi şu çiçeğe asılı.
Çiçeği asılıymış.
Diğer çiçek.
Diğer çiçekmiş Deniz Alp. Orada değil, öbür tarafta. Öbür tarafta. Şurada, şuradaki arkandaki çiçek. Arkana bak. Arkanda. Bak işte orada.
Hadi al şimdi.
Evet. Asılı çiçek mandalı buldun.
Hayır, şimdi bunu açmam lazım.
Şimdi burayı açman lazımmış. Nasıl atacaksın orayı?
Oo, yaptı.
Devirdi. Evet.
Kapı açıldı. Hala giremez ama. Buyur. Burada bir şey yapacaktım. Ne yapacaktım? Deniz Alp elması bana ver.
Süre dolmak üzere.
Hadi hızlı ol.
Çabuk olmanız lazım.
Şuraya koy. Tam tersinden de git. Şunu al. Bunu aç. Aldım.
Evet, aldı. Öbür tarafa tekrar gidiyor. Buradaki şeyleri aldı. Öbür tarafa tekrar gidiyor.
Hadi.
Üstünden çıktı. Ve hop!
Oy.
Dengesini kaybetmek üzereyken.
Tamam hadi gel. Deniz Alp şimdi şuradan geç.
Şuradan geçmeleri lazım. Son aşamaya da aşarlarsa çıkabilecekler. Gördüğünüz gibi Deniz Alp artistik bir atlayış sergiledi. Abisi de sergileyecek mi?
Deniz Alp bana yastıkları at, tamam mı? Tamam. Bana yastıkları at. At hadi hızlı ol. Haydi.
Atamadı. <laughs> Daha, daha kuvvetli atman lazım. Atamadı.
Tamam, diğer yastıkları da biraz daha getir. Çok.
Hadi dikkat et. Birisi de tutsun, tutsun, tutsun.
Hayır.
Tutması gerekir diğerinin de. <laughs> Diğerinin de.
Deniz Alp hadi gel.
Son bir yastık daha var. Abisi tut bakalım.
Ama arkada hala da iki tane daha yastık var. Oraya gelme. Ver. Geç oraya. Ver hadi. Tamam.
Televizyona dikkat. Sarsmadan.
Ver.
Evet bit. Hadi geç artık.
Deniz Alp diğer taraftan geç.
Deniz Alp.
Çabuk.
Çabuk çabuk o taraftan geç.
Her şey sana bağlı.
Çabuk çabuk çabuk. Oradan atlayın. Atlıyorsun. Evet. Buradan dolanıyorsun. Evet.
Paraya dokun, paraya dokun, paraya dokun, paraya dokun. Evet.
Evet. Parkuru açtılar.
Şimdi tam tersi.
Çamaşırhane hapishanesinin parkurunu
Şimdi hepsi tam tersi.
Geçtiler.
geçtiler. Alkış.
Bir yerde. Artık hepsi tam tersi, tamam mı?
Hayır.
Terse doğru gidin. Terse doğru gidin, oyunu bitirin. Hadi terse doğru gidin, oyunu bitirin. Atlıyor, biri de atladı. Terse doğru bitirin. Right. Oradan geçtiler. <laughs> Buraya. <laughs> Biri buradan atlıyor. Öbürü burada. <laughs>
Neyse otur hadi, atlıyor, otur.
Hadi çabuk çabuk, sen de gidip oturman lazım. Hadi. Atla. Çabuk. Ve bitirdik. Sarılın bakalım birbirinize. <laughs> Kardeşler hapishane, çamaşırhane hapishanesi parkurunu geçtiler. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın.
Fokus fokus.
Hokus pokus kapandı.